Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Ahmet Arısoy da aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Gördüğüm üzere dün cumartesi yaptığımız, yapmaya çalıştığımız ancak bir türlü anlatamadığımız, eksik anlattığımız divanın liyakatsizliğinden kaynaklı tekrardan buradasınız, bilginiz olsun. Niçin buradasınız? Cumartesi tüm uyarılarımıza rağmen, bu seçimin yapılamayacağı hususunu anlatmamıza rağmen, salt çoğunluk sağlanmadığı halde divanı başlatan, başlatmakta ısrar eden divanın liyakatsizliğinden kaynaklı buradasınız. Tekrardan bugün burada olduğunuz için açıkçası teşekkür ediyoruz. Şimdi burada çok fazla detaya girmeyeceğiz. Üç husus var. Birinci husus, burada yapılan bir seçim değil aslında. Burada bir delegasyon listesi oluşturulmuş. Bu delegasyon listesi herhangi bir yönetmeliğe, herhangi bir yönergeye uygun riayet edilmemiştir. Usule, esasa uyulmayan bir seçim yapılmaya çalışılıyor. Bizzat da yetkili, üst yetkililerin gözü önünde yapılmaya çalışılıyor. Şunu açıklamaya çalışıyorum. Bir usulsüzlük var. Bu usulsüzlüğü mahkeme kararıyla biz yürütmeyi durdurma kararı almışız. Mahkeme demiş ki ya kardeşim siz haklısınız. Bu seçim bu şekilde yapılamaz. Ama ısrarla hala bu şekilde yapılmaya çalışılıyor. Usulen bir liste sunun. Bu seçim, şimdi o, hepiniz görüyorsunuz. Ekrana bakın, sizden rica ediyorum. Şanlıurfa Kent Konseyi seçimi olan on birinci Genel Kurulu. E biz dört ay önce on birinci Genel Kurulu yaptık. Bu on bir mi on iki mi? Mahkeme iptal etmiş mi? Hayır. Bir seçim yapılmış, sonra bir seçime daha geçilmiş. on ikinci mi olması gerekiyor, on birinci mi olması gerekiyor? Bu dahi şaibeli. Bugün bir seçim yapılacak. Biz bu seçimi de mahkemeye taşıyacağız. Urfa'yı böyle mi almak istiyorsunuz? Buyurun hanım. Teşekkür ediyorum.
Akabinde yanlış bir durum var ise zaten hukuk yolu açıktır, siz gerekeni yapıyorsunuz. Anlamadığım bir şey var. Burada amacınız ne? yirmi beş yıldır bu kent konseyi var. Hepimiz biliyoruz, hepimiz Urfalıyız değil mi? Burada beş tane başkan geçti gitti. Hiçbir zaman böyle bir kent konseyi olduğunu görmedim. yirmi beş yıldır da bu kent konseyinde üyelik yapıyorum. on bir tane bu dediğim gibi on ikincisi seçimler oldu. Ya şimdiye kadar öküzün kulağında mıydınız? Sizin birilerinize bir art niyetiniz var ise, birilerine art niyetiniz varsa bunu açık beyan edin. Hem Urfa'nın imajını kaybediyorsunuz, hem bu kent konseyinin imajına kaybettiriyorsunuz. Bu yaptığınız yazık. Hayır, direkt temeller.
Sayın Başkanlarım, sizlerden istirhamım.
Bakın.
Az önce
Bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir saniye, bir saniye. Ben iki başkan, baş, iki başkan adayı açık oylamaya sunacağım arkadaşlar.
Herkes birbirine cevap verir Sayın Başkan ya.
Tamam, konuyu kapatıyoruz. Evet.
Yani burada bireysel bir tartışmanın bir anlamı yok. Bir kurumsal kimliği burada tartışıp seçime gidiyoruz yani.